Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft Survival bölüm beş oynayacağız. Başlayalım. Yanımda da e, arkadaşım Melih var. Şimdi Melih bana bağlanacak.
Bağlandım.
Tamamdır. Arkadaşlar e, öz, özel
Oo, map gözükmüyor, map gözükmüyor, map, map, map.
gelir şimdi. E, arkadaşlar bu özel bölüm olsun istedim.
Vallahi ben çıkıp tekrar gidiyorum.
Özel bölüm olsun istedim. O yüzden Melih'i çağırdım.
Ya bende map gözükmüyor ya.
Oğlum bir konuşmayı bile bir, bir yapmadım. Bir sus ya. Allah.
Yapma bana ne.
<laughs> Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Map gözük.
Allah'ım ya, bir susar mısın? Şurada bir şey konuşmaya çalışıyorum.
Susar mısın lütfen?
<laughs> Tamam neyse. Tamam kanka bekle, gözükür.
Kanka.
Uçuyorsun şu an. Aha geldin en üst katıma. En üst katımda. Evimde hırsız var. Gel lan buraya, gel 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 gel.
Hasiktir kılıç.
Gel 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 gel.
Amına koyayım.
Oğlum bak videoda küfür etme. Za gidersin öyle.
Canım gitmedi ki.
Tamam gel hadi gel kanka, tamam gel ya, gitme. Hadi madene gireceğiz.
Sen beni dövüyorsun.
Tamam. Hı. Küstüm sonra.
Kılıç ver bana.
Tamam gel vereyim. Chest'imde var, gel. Ama korkma kanka, vallahi bir şey yapmayacağım. Bak video çekiyoruz, gel. Aç, chest'in içinde kılıç var, al onu. Bak vurma, bak vallahi vururum.
Tamam kanka.
Kanka lütfen yapma. Iron bot mu istersin yoksa iron ayak e, kafalık mı? Hangisini istersin?
Göstereyim mi?
Vurma. Ne? Bot mu?
Yes.
Aa sana botu <laughs> şaka yaptım. Vereceğim. Tamam bot veriyorum.
Veriyor mu?
Bot istiyordun değil mi? Tamam vurma. Vurma adam ol.
Lan!
Tamam vurma. Salak yanlışlıkla chest. Dur hatta chest'e koyayım. Al koydum. Al orada. Aldın mı?
Bekle, yemek yiyorum.
Dur ben deyim ya. Canım iki. Salak burada e- ekmekler var. Azıcık sesini kıs. Sesini kıs. Tamam yedin mi?
Yiyorum.
Dur ekmek vereyim. Al ekmek al. Sandıktan iki tane ekmek al.
Atmayı bilmiyor mu?
Tamam aldın. Ya oğlum çok uzun sürüyor. Hadi gel gidelim. Bir dakika kazma al.
Bekle, yemek alacağım.
Kazma. Kazma. Bana ne, ben alacağım. Aa, neden aldın? Pislik. Gülme şöyle.
Hadi gidelim.
Dur bekle, ben kendime taş kazma yapayım.
Abin hemen bak diamond bulacak şimdi.
Aha, göreceğiz.
Görürsün, bulursun.
Arkadaşlar ben diamond bulmada yani proyum.
Ha, prosun. Arkadaşlar bu arada onu ben pro. Za.
Ne?
On, sen noob ben pro.
Aa çok komik. Yürü git lan evimden. <laughs> İş atarlanıyor çok.
İstiyorsan gideyim, kendime ev yaparım ben.
Oğlum bak bana atar yapma.
Tamam mı?
Tamam kanka dur, tamam vurma bak valla.
Yürü.
Canım full valla seni.
Canım bir.
Gel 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 bir güzelsin.
Bak kanka.
Tamam tamam vurmayacağım.
Çıkarım valla.
Tamam vurmayacağım, hadi yürü.
Bekle, madeni ben kazacağım.
Ya bizim sesimizden fazla şu yemek seslerini duydular ya.
Ya kapat şu, şu full full kız ya.
Ha arkadaşlar. Aynen ben de full kıstım. Arkadaşlar bir de şunu belirtmek isterim. Ee, Survivor'da bölüm dört yerine bölüm bir yazdım. Kusura bakmayın.
Sen malsın işte.
Ya kanka bir sus ya. Tamam hadi kazalım ilk. Bak ben biraz e, medet...
Lan ma çık maden bulayım sana, çık.
Ya sus, ben maden bulmadım. Pro'yum pro.
Al çık, bulayım sana bir tane maden de gör. Oğlum dibe doğru kazacaksın işte.
Lan ne oldu? Ya oğlum torcu mu kazdın? Heh aferin.
Torç yok.
Yemin et. Oğlum ben bir sürü torç yaptım lan.
Kimse de hem de.
Lan ne yapıyorsun geri aptal şey.
Eh maden girsiz sana bu.
Hani?
Kör müsün, önündeki ne? Bak.
Uuu, kanka sen çok pro olmuşsun görmeyeli. Yalnız ölürsen var ya her şeyim gider. Kanka bir dakika, canavarları kapa.
Sıçarım.
Canavarları ikimiz de kapık deme.
Kanka bende kapalı zaten.
Kanka şey yapalım. Kömür kömür.
Kanka bu madende hiçbir şey yok.
Kanka kömür bul kömür.
Aga yukarı çık, kendine şey al.
Ne?
Oha kızıltaş buldum.
Kanka kömür bul kömür.
Demir de buldum.
Hani demir? Demiri ben kazarım.
Bir sürü hem de.
Hani?
Tonlarca.
Versen bana. Sizin şu yarasalarınıza var ya.
Aga sen o yarasaları öldür, ben suyu kapatacağım.
Ha, senin kafa güzel. Sen öldür. Kanka torç lazım ya. Sen bir tane kömür bul.
Ya bu yarasa beni çok sinir etti.
Beni de. Ya bir tane kömür bul.
Kanka sen bul. Aha gold.
Lanet olsun. Hani?
T. Ama kazanmıyoruz kanka.
Ben de dedim. Ben de dedim değil mi?
Kanka çıkıp odun alalım gel.
Odun mu?
Aha ikimiz de gel.
on üç tane odunum var.
Aa crafting yapsana bir tane.
Tamam. Yaptım crafting.
Koy.
Nereye?
Götüme.
Tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe bir şeyler dedim.
Nereye koyabilirsin?
Buraya koyabilirim. <laughs> Aç hadi.
Akıllı çocuk seni.
Kanka arkanda böcek var. Kanka.
Çarım ha.
Şaka yaptım. <laughs>
Kanka bak döverim. Çıkarım serverdan.
Çık lan. Şaka yapıyorum. Kanka lütfen küserim.
Tamam.
Küserim.
Çıkayım mı?
Çok küserim. Kanka bak bizi izliyorlar şu an lütfen. Aa demir.
İzlesinler.
Desinler. Atarlanma lan. Koca dayı.
Atarlı genç.
Atarlı genç. Okuyorum ben ya.
Kanka.
Ne? Lan kırdın.
Aha kömür.
Hani?
Hem de tonlarca.
Hani?
Bak.
Hani?
Ya oğlum senin var ya.
Hadi onları kaz. Kanka bir dakika ya.
Kazıyor.
Ben de şey çok az ya. Benimkiler göremeyecek. Nerede o? Çok az bende.
Parlaklık.
Aynen. Neydi onun gevurcası?
Breakdance. Ha o işte. Full zaten.
Ama full. E neden ben göremiyorum? Yoksa benim tablet noob mu?
Evet.
Lan ananı hiçbir şey göremiyorum. Optino.
Kızıltaş'ın ışığıyla şey geçiyor.
Yemin et.
Evet. Kanka git demir kaz.
Tamam. Tamam görebiliyorum görebiliyorum.
Kanka demir kaz.
Ben bana ne, ben şeyi kazacağım. Kanka.
Kanka demir kaz.
Ha sen ne, orada mısın?
Yok.
Sen kömür bulmuşsun veya kardeşim. Anladın.
Ay özür dilerim. Fırın açılmıyor aga bende.
Oğlum yapma oğlum çünkü ben varım üstünde. Ha nerede sende fırın? Oğlum ben fırın yap.
Kör müsün?
Körüm maalesef kanka. Vallahi yok. Koy.
Aha fırın yapamamışız.
Ya dur ben yapayım. Bende bir sürü odun var. Taş var. kırk üç tane taş.
At bana.
Çık oradan. Al. Çık.
Kanka bak seni var ya.
üç tane şunu koyalım. Bir tane şunu.
Ben de iki tane koyuyorum. Lan kömür koydum ben oraya gerizekalı sekiz tane.
İki tane mi? Hani? Hani gör.
Bir tanesi sekiz tane kasıyor.
Tamam hani nerede? Ha harcadın mı?
E bak şimdi.
Tamam kanka bak bütün ayrımları bana ver tamam mı?
Çok biliyorsun sen.
Vallahi oğlum bak bende ayrım var zaten bir tane. Bak lütfen hepsini bana ver.
E kanka oyun buga girdi.
Yemin et.
Ben de iki tane bir tane ekmek yiyorum, hala iki ekmek gözüküyor.
Şimdi o bitecek ki.
Kanka bak.
Ben alacağım bana.
Sende şu an zaten üç tane demir var.
Oğlum vereceğim sana zaten.
Yapabilirsin. Ben de kazma bitecek.
Sen git kaz oğlum. Sen git iron kaz. Ben de buradaki ironları alayım.
Bok ye.
Nasıl yok? Az önce gördüm. Tepene bak, tepene bak.
Bok ye diyorum bak.
Tepene bak, tepe. Oğlum senin senin neyse.
Tepeni noob. De sıkıyorsa be.
Hayır noob değil. Senin ananı.
Evet.
Yok bir şey. Göt korkusu var.
Buraya bir dıt dersin. Ben senin ananı babanı bacını karını ilimini bilimini tırnaktaki bebeğini mesela arkadaşını Facebook arkadaşını TikToklamaktaki zaman başı arkadaşına tek tek söylemeyin.
<laughs> Neyse söyleme zaten. <laughs> Oğlum bak videodayız ya. Oğlum altı dakika olmuş.
Yemin et.
on beş dakikadan fazlası yüklenmiyor biliyorsun değil mi?
Vallahi mi?
Vallahi yüklenmiyor on beş dakikadan fazlası. Kanka ben mi çıkamadım? Senin. Kanka.
Efendim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç odunun var mı?
Lan oğlum tıkadın beni buraya.
Za za za. Bana böyle artist taslayacaksın olacağım bu.
Tamam.
Tuvalalalan.
Sekiz tane demir vardı. Tamam sekiz tane demir vardı.
Tuvalalalalalalan.
Nah bulursun demiri sen.
Yemin et. Kanka ver ver ver.
Za.
Gel kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim mi?
Kar. Öldürürüm alırım ha sekiz tanesini. Öldürürüm alırım.
Yok ki.
Ananı lan lan.
<laughs>
Ha buradayız. Yok mu yemin et.
Yemin ederim. Özür. Aga vurma bak.
Senin. Tamam vurmayacağım.
Öleceğim. Bir buçuk kalp.
Bir buçuk kalp mi?
Yarasa da bir ses çıkartıyor.
Aa bende beş tane şey var. Ben bir tane a a a ne?
Ananı.
Ay, ananı diyorum ya. Ben bir tane aya, şey <gasps> ne yaptım ben? Yanlışlıkla kafalık yaptım.
Gerizekalısın işte.
Al sana vereyim o zaman. Ama sen bana botu ver.
O zaman daha çok beklersin kafalı.
Tamam verme.
Kanka lütfen.
Yaparım kendime.
Kanka, tamam al vereyim al. Ama sen de bana bir tane kafalık yap. Al veriyorum.
Kafalığım var zaten. Niye yapayım sana?
Kafalığım mı var?
E bak kör müsün? Bak kendine.
Oğlum bende kafalık var sana vereyim diyorum.
Ee,
Pız.
kanka burası baya gidiyor ha.
Kanka gel hadi vereyim, neredesin?
Bekle demir kasıyorum.
Senin demirine işiyim.
İstiyorsan kasmayayım.
Kasma.
Tamam.
Kas kas.
Şimdi böyle dönük işte. Dönek işte bu.
Oğlum ya çok uzun sürdü.
Ne?
Videoyu kapatacağım.
Kapatma.
Oğlum on beş dakikadan fazlası yüklenmiyor daha kaç dakika?
Ya yüklenmesin boş ver.
O manyak on dakika oldu. O bana ne valla on üçüncü dakikada kapatacağım. Aa ismini gördüm. Gel sen gel. Sen bensiz habersiz nereye gidiyorsun çocuğum? Gel gel gel.
Anne yapma anne.
Tamam abi, tamam yavrum sen yeter ki yapma de.
Bak üstümde demir var.
Tamam vallahi yapmayacağım. Versen bana demirleri.
Senin yüzüne bakamıyorum, çok tipsizsin.
Şimdi bir güzel seni burada geberteyim. Öldün mü?
Yok lan yarası öldü.
Ha. <laughs> Ben de dedim Melih öldü. Neden sustun?
Lan bu eş diye ben ses çıkartır mıyım?
Aa gold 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 gold.
Tövbe estağfurullah. Demir şeyin var mı?
Aa aa kanka şunları bir kasalım mı? Ben bir tane meşale yapacağım.
Sana bir kasarım var ya.
Kanka tamam bir daha benimle konuşma lan, siktir git.
Hayatımda bir daha kimse... Hani küfür yoktu videoda. Hani küfür yoktu.
Oo, lan biz videodaydık değil mi yani? Arkadaşlar çaktırmayın. Neredeyim lan? Nerede? Oğlum nerede? Nerede bizim Şükrü? Ha tamam.
Bak odun atsana arkama.
Bir dakika ben bir tane bir dakika altı tane kü dur meşale yaptım.
Odun atsana. Odun atsana. Heh bana da ver yarısını onun.
Al sana meşale.
Tamam al sana.
Sana odun. Hatta balt e, wood vereceğim sana. Wood wood. Al kanka bir tane kafalık vereyim. Al kafalık. Kafalık al.
Kanka alma şu demirleri.
Almayacağım.
Ha almayacaksın.
Almayacağım.
Ya kanka.
Bana gelmedi bak.
Ya git be.
Bana gelmedi. Sana geldi. Al şu kafalık veriyorum sana.
Alma diyorum, alma alma.
Tamam. Al şu kafalığı. Aldım. Oğlum geriye git al şunu.
Bekle.
Aldın mı?
Kanka odun atar mısın?
Bak bakayım.
Atar mısın?
Kafalığını bir giy. Şu an sana bakıyorum kafalığını giy.
Odun atar mısın?
Bir dakika kaç dakika olmuş? on iki.
Odun atar mısın?
Tamam atarım. Tamam atarım. Senden korkan sen olsun lan.
Yemin et.
Bak iron kılıcım var adam ol.
At sen be.
Kaç tane odun atayım?
Bir tane.
On bir tane al kaz bunu. <laughs> Ne yapayım başka türlü olmaz. on iki tane odun atmak zorunda kalıyorum. Al hadi ya kazmana yardım edeyim. Al.
Adam ol.
Kanka vurma.
Ne yaptın?
Gelmedi bana.
Al. Geldi. Gelmemiş.
Gelmedi diyorum, ne anlıyorsun?
Al şunu kaz.
Kıt beyni çocuğum.
Kaz şunu işte. Bak o kadar uzandayım ki bana gelirse yuh derim. Alacağım bak, al şunu.
Nerede?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Yukarı bak, burada burada. Şşş. Lan.
Ay özür dilerim. Ha kazmış şöyle şükür.
Bir daha bana vurma.
Gelmedi. Ha geldi.
Kaç dakika? Oo, on üç dakika kesiyorum videoyu.
Kesme.
Neyse arkadaşlar, ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Onu part bir yaparsın, part bir.
Bana ne olmuyor ki? Merhaba arkadaşlar. Ay, görüş, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Like veya yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.